Evet, geldik 10. sorumuza. Parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bunların bir bütün olarak görülmesi gerekmektedir. Burada öyle bir şey söyleyeceğim ki bunları ayrılamaz bir bütün olarak göreceğim. Bütün odur. Eğer bunlardan biri olmazsa diğerinde varlığı oluşamaz ya da devam edemez. Bilginin içeriğini var olanlar oluşturduğu gibi bilgiyi üreten de var olan bir varlıktır. Bilginin içeriğini var olanlar oluşturuyormuş. Aynı zamanda bilgi üreten de var olan bir varlıkmış. Bilgi ve onun üreticisi. Başka bir deyişle bilginin hem öznesi hem nesnesi genel itibariyle varlıktır. Güzel. Her şeyi verdi aslında. Üretenlerle ürettikleri birdir. Ben bunları ayıramam. Benim çıkarttığım ama bakalım. Bilgi tanımdan ibarettir ve tanımlar bize bilgi verirler. Neyle neyi ayıramam? Yani tanımla bilgi mi? Ya da tanım bilgiyi mi üretiyor? Yani devamında anlattı ya. Bir kimsenin varlık hakkındaki düşüncesi ve varlığın kendisi varlık felsefesini oluşturur. Düşüncem ve varlık mı? Ayrılamaz. Varlık ve bilgi, yani insan, ben ve ürettiğim şey bilgi birbirinden ayrılamaz iki kavramdır. Bunları bütün olarak görmek zorundayım. Bilginin içeriğini, bakın bilginin içeriğini var olanlar oluşturduğu gibi bilgiyi üreten de, yani varlık, var olan bir varlıktır. Çok güzel. İkisini birbirinden asla ayıramam. İsterseniz hem özne hem nesne genel olarak varlığın kendisidir. Yani ben insan olarak hem bilgiyi üretiyorum hem de ürettiğim bilgide kendim buluyorum. O yüzden varlıkta bilgi birbirinden ayrılamaz. Felsefi metin gençler, felsefi metinler bazen can sıkar ama biraz daha somutlayarak bakarsak, önce metni anlayıp, somutlayıp daha sonra bulmaya çalışırsak iki arada bir derede kalmayız. İsterseniz Denizli'ye de bakalım. Şüphe etmediğimiz bir hale ilişkin yargıyı ancak kendisinden şüphe etmediğimiz kaynak sağlar. Yargıyla kaynak. Bütün yargılarımız bilinçle başlar. İkincisi nerede? İkincisi yok. Varlıkla bir bilgi birbirinden ayrılamaz iki kavramdır. O yüzden biz bunları bütün olarak görmemiz gerekiyor. Bu kadarı bir yeterli soruyu yapabilmek için. Onun sorumuzun doğru cevabı bu yüzden Ceyhan gençler.